Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Shino ve bugün Hayabusa videosu çekeceğim. Hayabusa'ya bu mu giriliyor? 1v1 kralı. Gerçi dur bakayım. Hani bu ulti falan atıyor ya 1v1. Dıkşın dıkşın. Hayabusa oynayacağız bro. Fenayım ya. Ama kostümüm yok. Gerçi vardı arkadaşlar. Hayabusa'ya öyle kostümler çıktı ki. Aa bak geliyor bak, Allahsız geliyor bak bak, eşkalini dündariye tövbe yarabbim ya Resulallah. Neyse seni keseriz, ne yapalım. Ya sen kardeşim sen var ya, seni sıçranı alacağım. Allah'ım bıktım sizden. Tam sıçrası gitti, ne yapalım. Bunu alacağım o zaman önce. Madem onu alamadık bunu alırız kardeşim. Tamam şuna çarpımızı atalım. Mal. Ne yaptın şimdi? Beni tilt ettin. Şimdi ben daha agresif oynayacağım. Chion stil oynayacağım böyle. Dayı aldık mavimizi. Direkt 3 level olur muyuz? Bence oluruz. Bakayım. Ne olması? Manyak mısın oğlum? Bak şimdi gölgeyi izle. Seyret. Hii, oğlum tutturdum. Tamam şaka şaka. Hop oradayım, hop buradayım. Aga bir şey diyeyim mi? <clears throat> Yaşıyorum içeri daha dakika bir. Bak gölge tutturdum. Arkadaşlar bu arada Hayabusa'yı ben hiç bilmiyorum. Tamam. <laughs> Ama kardeşlerim benim çekmemi istediği için oynuyorum. Bu ne oğlum, orman ilerlemesi? Neyse 7 deniz çıkacağım. Niye direkt first damage zınk zınk ya da avcı darbesi mi yok ya, 7 deniz değil. Bu arada build auto build arkadaşlar. Hiç build önerisi falan da almadım. O yüzden hiç sövmeyin yani build'ime falan. Auto oynuyoruz işte. Aha Layla var mesela işte. Gider Layla'yı keserim. Gerçi bizim mid keser onu. Oo yukarıya oynuyorlar. Çünkü niye Turtle yukarıda arkadaşlar. Neyse şu Lunox 4 olmuş mu? Olmamış. Bak bak bak. Matematik beyler. Tek yapacağınız şey matematik. Zınk. Bak gördünüz mü benim matematik seviyesini? <laughs> Matematiğini sikeyim. Amına koyayım. Abi niye ölmedi? Şey. Niye ölmedi? Arkadaşlar o kadar şey yapmıştık hani. Buna koyayım böyle karakter. Yok yok şaka şaka. Şaka arkadaşlar. Hayamainler kızar şimdi. Şunu alalım. Çarpımızı da gömelim. Gömemedik çarpımızı. Arkadaşlar normalde onun orada ölmesi gerekiyordu ya. Yukarıda bir şeyler dönüyor oğlum. Siktir etme abi. Ay free kill. Gel. Gelemedi. Bu yüzden ay ultiye bak. Bu yüzden aramadım kimseyi. Ay yerine koyamadım bu gece hiç kimseyi.
Ver oğlum bana şunu. Bak gördünüz arkadaşlar. Orada şimdi maviye gitseydim. Teril teril temiz 2 kili kaçıracaktım. Aha bu kim? Karin Allah bro. Şimdi ben maviyi alıyorum birader. Sen turtle'ı bana hazırla kardeşim. Ben o ara bir mavi alayım. Oğlum inşallah benden hızlı almaz ha. Oğlum benden hızlı almazsın değil mi lan? Karı nasıl sen ama? Dur bakayım. Aha lan alıyormuş. Neyse hazırlamış bana yeterince zaten.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Gel bakayım buraya. Oğlum gel buraya, turtle aldım. Zınk zınk. Bak şimdi arkadaşlar izle bak. 3, 2 ve... Dur lan gerek yokmuş. Lan oğlum ölsene salak.
Kana susamış.
Allah Allah. Yediğiniz bitti arkadaşlar. Korkunç silah falan mı çıksam ya? Bunları eritemiyorum. Red var mı bana? Kardeşim bana red salmış ya. Vallahi kral ama. <clears throat> Çarpımı 3 saniye var. Aldous sayesinde beni görüyorlar. Şöyle bir gel oğlum. Mal. Aha. Oğlum nasıl bir lan? Ananın. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Her şey matematik. Ultiye bas. Ne olur ultiye bas. Ne olur ultiye bas. Ne olur ultiye bas. Ulti. Heh. Oğlum niye? Abi bir şey diyeceğim. Arkadaşlar orada şey olması lazım değil. Az siktir esmere bak. Orada şey olması lazım değil mi arkadaşlar? Böyle pat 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 yapıp böyle ikisinin bir anda ölmesi falan. İşte ne hayaller kuruyoruz. Bir de hayatlara bakın. Neyse şu an çok gerildim, tamam mı? Tam 2 kere öldüm. 2 kere. Bu yüzden çok ciddi oynayacağım arkadaşlar. Hani bir Hayabusa nasıl oynanır? Size gerçekten bunu göstereceğim. Tamam mı? Çünkü hani iki şakaya makaraya vuruyoruz. Götleri kalkıyor. Yani bak şimdi bak maviye nasıl tutturuyorum. Zınk. Gördünüz mü arkadaşlar? Direkt mavideyim. Gerçekten muazzam. Şimdi bakayım şuraya. İcraat vakti oğlum, icraat. İcraatı kes. Şimdi şunu alayım da görüşümüz olsun. Oğlum Turtle'da 10 saniye var daha. 2 dakika önce almadık mı biz bunu? Bak şimdi baba seyret bak şimdi. Buna tuttu mesela arkadaşlar. Hop böyle yaptık. Lan bas bas ama bas. Heh.
Kana susamış.
Siktir. Tamam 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 kestim. Bende kalsaydı bu arada çok kötü olurdu. Gerçekten usta ve performans olarak güzel bir oyuncuysanız <clears throat> Hayabusa'yı kolaylıkla oynayabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi vardı bize hiç şey Chion gibi böyle anime editleri falan yapacak kimse yok arkadaşlar ya. Böyle ne bileyim Hayabusa ile ulti atarken falan böyle birden isimlerini de hiç bilmiyorum. Gel bakayım buraya, hop ense kardeşim benim. Hop bak buradayım. Salak. Sen beni kesebilecek. Oğlum ne yapıyorsunuz oğlum? Dur ready alsam. Hop buradan kaçsam. Bekle oğlum bıçak. Sakin ol amına. Hemen bir ulti denemeleri. Hemen bir hop Layla'ya. Zınk. Kaçtım oradan. Nasıl? Hop buradayım. Bak milletin var ya beyni sikildi şu an. Diyorlar ki Haya nerede oha. Neyse şu karşı buff'ları alalım. Önce bir kuleyi alalım. Yukarıda da bir şey oluyor da buff almam. Ya siktir et buff oğlum. Lolita bir ulti attı. Oo, muazzam bir ulti mi Lolita'dan gerçi. Kim? Matematik. Hop. Allah belamı versin. Zınk oğlum bak buradayım. Nereye gideceğim şimdi? Hop.
Geri çekil. Takımın bir kule yıktı.
Bak şimdi buraya girsem tamam mı arkadaşlar? Harika. Ama ultim yok. Ulti. Ultiye basar mısın?
Durdurulamıyor. Durdurulamıyor. 2'de 2.
Ha benim şu killer nerede? Hani 3-4 tane falan olması gereken şu. Yani benim. Neyse. Bitmeyen savaş da bitti. Avcı darbesine geçiyorum. Hop şuraya bir çarp. Bekleyin arkadaşlar. 3'te 5 falan atacağım birazdan. Hiç Hayabusa repliği falan da ezberlemedim ya. Söylerdim şimdi. Buradan Chion ve Durumcu Megatron'a selamlar arkadaşlar. Oyuna ilk başladığım zaman böyle ilk tanıştığım iki tane eşek Hayameyin. Yani onlar kadar olsa da onlardan fazla olsa da oynuyoruz biz de bir şeyler çaktırmayın sakın çaktırmayın.
Rakipsiz. Düşman katledildi.
Şurada bir şeyler oluyor da bizimkiler hiç ölmüyor, o sıkıntı ya. Ölün de ben de ne bileyim bir MVP falan böyle bir...
3'te 3.
Hani videodayım yani. Kardeşinize bir kolaylık sağlayın. Şimdi base maze atıyorlar. Çok ayıp ya. Hiç böyle hareketleri tasviplemiyorum arkadaşlar. Yani rakip sizden kötü bir oyuncu olabilir. Yani herkes sizin gibi sabah akşam oyunda yatıp kalkmak zorunda değil ki. Niye böyle yapıp insanların onurunu kırıp rencide edici davranışlar da sergiliyorsunuz ki? Hiç gerek yok yani. Anladın mı? Gel lan. Amına kodumun oğlu gel. Gel.
Savaş büyüsü beklemedi.
Hop. Sana basma ne olur.
Susamış.
Ha gel. Ha ne oldu? <laughs> Ah oha oğlum. Sakin ol abi. Bağıra bağıra yapacağım. Oo. Bizimkileri bir tutmuşlar. Aga bir şey diyeyim mi? Dedim oğlum base atmayın diye. <laughs> Yani çocukları niye rencide ediyorsunuz? Ulan bizim Melisa taşıdı orayı.
Rakip katledildi.
Bu yüzden aramadım kimseyi. Yerine koyamam. Arkadaşlar bir ara şu duvarda sıkışmıştım amına koyayım. Aa, 3-4 dakika oradaydım. MVP'lerim gitti ya. Abi ben MVP olmalıyım. Aha bak Lunox bak seyret şimdi bak. Tutturdum lan. Allah kahretsin seni. Tamam şaka şaka şaka. Geri git geri git. Çok korktum lan orada kalacağım diye. Şimdi bakın arkadaşlar bak. Usta bir Hayabusa oyuncusu nasıl oynar? Bak şimdi. Gölgeyi tutturdunuz. Tamam tutturamadı. Bir dahakine. Bir dahakine göstereceğim. Nasıl oynanacağını. Bakın şimdi arkadaşlar. Şimdi bak. Gölgeyi Ne yapıyorsun deli?
Takımın bir kule
Ananın. Şaka oğlum.
Düşman katledildi. Durdurulamıyor.
Evet, base'de kesmeceler. Ama kaçtım direkt. Ölürdüm direkt. Geberirdim direkt. Şu Layla'ya bir tane mi vursam? Ama kaçıyorlar ki. Aha. Ya öl de kanka ya. Niye ölmüyorsun? Orada bir hareketimiz olurdu en azından. Neyse güzel maçtı arkadaşlar ya. Benim Hayabusa'mı görmüş oldunuz. Çok kalın. Gerçekten çok kalın ama bu maç biraz trole vurdu. Dur bakayım şuna bir Ya bir tanesi de tutsun be kardeşim be. Bak buradan çıkamayacağım. Buradan çıkamayacağım. Buradan çıkamayacağım. Ne olur ölün.
Ezip geçti.
Aha 2'de 2 attım. Çaktırmayın oğlum. 10 numara oyuncuyum. Bu maç MVP alamam ama herhalde ya. Bilmiyorum. Ama olsun. Dostikeler de beraber değdi mi? Gizemli 13.45.
Takımın bir kule yıktı.
<laughs> Of. Of. Neyse arkadaşlar bu maçla beraber ikinci takipçilerime özel video serim sona ermiş oldu. Böyle çok gelecek bu arada. Melisa bakayım ne yapacak orada, öldü eşek. Böyle çok video gelecek bu arada. Bundan sonra artık takipçilerim ne istiyorsa onu oynayacağım. Sizi seviyorum. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Şuraya kadar hala izleyen kardeşlerim varsa bana gerçekten çok destek oluyorsunuz videoları izleyerek. Yani YouTube'da bir sistem var. 4000 saat ve 1000 abone istiyor. Biraz daha büyüyüp gelişebilmem için. Yani bundan dolayı videoyu buraya kadar izleyen arkadaşım bana tam desteği vermiştir. Teşekkür ederim şimdiden. Şimdi arkadaşlar karşıda Layla olduğu için hiç şımarmadan <laughs> ya amına koyayım gelsene şuraya. Allah'ım rezil olduk amına.
Lord'u tutmuyormuş lan. Şu lordumuzu alalım, tamam mı? Hiç şımarmaya gerek yok. Hiç. Al oğlum lordu. Git oradan tek tek tık tık yap. Bitir maçı. Çalmaları yok mu? Bence yok. Çarp atmadım.
Takımın lordu katletti.
Gerek yok. Aha. Karina. Bro.
Bir düşmanı katlettin.
Bro. Okuttun mu bro? Dayı. Gel.
Düşman katledildi.
Ama bir şey diyeceğim. Benim manita yok etti ya.
2'de 2.
Şuna bak, bana kill kalmıyor ya. Ya bıktım ya.
Bir düşmanı katlettin.
Hop ense. Hop ense arkadaşlar. Tek yapmanız gereken gölge tutturmak. Gölge tutturursanız her şey çok güzel olur. Bak şimdi hop Hayabusa'yı bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya. <laughs> Bir tur yaptırdım ona. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Güzel bir maçtı. Yani tahminimce MVP alamayacağım. Bilmiyorum. Efsanevi almışım. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.